Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun iyiyiz. Arkadaşlar bugün çok mutlu, çok sevinçliyim. Hayatımda aldığım en güzel haber. Sizlerin de bu haberle belki sizler de duymuşsunuzdur. Bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. S M A hastası çocuklarımızın yurt dışında yapılan tedavisi Türkiye'mize geliyor. Arkadaşlar, annelerimiz, babalarının topladığı yardımlarla çocuklarını yurt dışına götürüp tedavi etmek isteyen annelere, babalara buradan müjde olsun. Çocuklarımız ölmesin. S M A çocuklarımız ölmesin. S M A çocuklarımız yaşasın. İnanın ki hayatımda en çok sevindiğim, en güzel aldığım haber sizlere paylaşmak istedim. Yavrularımız artık Türkiye'de rahatlıkla tedavisini görebilecekler. Evet arkadaşlar, buradan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum ve diğer videoma geçiyorum. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Sizlere balkonumdan çok güzel görüntüler gönderiyorum. İyi seyirler diliyorum. Bakın, ektiğim karanfillerim, yine ektim çileğim, mercan köşüm, ortancım arkadaşlar. Bakın, bu da saran çiçeğim, ne kadar büyük. Bakar mısınız? Şurada da ektiğim çiçeğim var arkadaşlar. Çok güzel kokuyor ve çok güzel de açıyor. Biz burada buna ne diyorduk? Gül yağı. Gül yağı çiçeğim. Böyle akıyor, açıyor arkadaşlar. Bakın. Bunu da yeni diktim. Şu Ağaç gibi olan çiçeğim. Şu da arkadaşlar sizlerle saksı değişimi yaptığım hurma fidesi. Bakın ne kadar büyüdü. Ona bir tane de değnek koydum. Bakar mısınız? Bağladım şey olmasın diye. Burada aloe veralarım, ortancalarım, ortancalarım yeni ektim. Bu da katır tırnağı çiçeğim. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Şu güzelliğe muhteşem. Şöyle biraz da karşıdan alayım. Bu da böyle. Bunlar da tirfil çiçeklerim. Şimdi burada da yeni diktiğim ortancalarım var bakın. Şu da çok güzel açıyor arkadaşlar. İçeride var, çekeceğim biraz sonra. Ortancalarım, akşam sefam, nanelerim. Bu arada kusura bakmayın, yoldan araba geçti. Bu ortancalarım bütün sene açtı arkadaşlar. Hiç çiçeği eksik olmadı üzerinden. Bunlar da öyle. Burada maydanozlarım var. Bakın. Özellikle kesmedim, tohumlarını alıp ekeceğim. Çoğaltacağım. Bu da ortanca. Katır tırnağı çiçeğim var. Çoğalttım. Burada da aloe veram var. Burada yılbaşı çiçeği ektim arkadaşlar. Çok seviyorum yılbaşı çiçeğimi. Şöyle aloe veram. Böyle arkadaşlar. Bir de şöyle karşıdan komple alayım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok seviyorum çiçekleri arkadaşlar. Şimdi odamda iki çiçeğim var. Onu da çekiyorum. Bir de şöyle acı biber tohumundan ektim. Olunca bunları da saksıma alacağım. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Görüşürüz.